Hepinize selam Queen'lerim, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber başlıktan da görmüş olduğunuz üzere Watermelon, Watermelon mıydı? Neydi ismini unuttum. Ha aynen, Watermelon Wave Club'ın, yani Toca Life'a gelecek olan en büyük ve yeni sürümün trailerını izleyeceğiz. Heyecandan ne dediğimi bilmiyorum. elli sekiz saniye kaldı. Çok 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 heyecanlıyım. Geç kalmamak için yani evde değildim. Bir koştum eve valla. Şu an o yüzden kalbim o yüzden de böyle hızlı atıyor. Nefes falan alamıyorum. Çok heyecanlıyım. Çok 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 heyecanlıyım. Yani kaç saattir, yirmi yedi saattir bunu bekliyorum neredeyse. Çok heyecanlı. otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı. Allah'ım çok heyecanlıyım ya. Şu an iki bin kişi izliyor ve altmış dislike. Allah'ım yarabbim, Toca Boca'ya niye izlemeden dislike atıyorsunuz ki? Hayır yani bunun mantığı nedir? Benim gerçekten aklım bile almıyor. <sighs> Neyse, saniyeler kaldı, kaldı bu, son, bu konuyu sonra konuşacağız. Heyecandan ne dediğimi bilemeyen bir queen. Ay çok saçmalıyorum gerçekten. Bir saniye görüntü kalitesini <laughs> yükselteceğim. Allah'ım çok heyecanlı ya Rabbim. Bir saniye geri alalım azıcık. Hay, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Huu. Ses kısık mı bu arada? Aynen. Allah'ım, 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 Allah'ım. Ay kıya. Kızım üstündeki mayoya bakar mısınız? Şu kızın tatlılığına bakın. Oha. <laughs> Ya çok güzel. Çok güzel. Kurdele kesme töreni. Aa! Queenlerim çok güzel. Yemin ederim şu an çıldırıyorum. Ay benim tepkim de bunun gibi aynı. Çok tatlı. Allah'ım. Allah'ım, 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 Allah'ım. Allah'ım bu ne? Allah'ım bu ne? Bu ne? Ben gördüklerime inanamıyorum. Ben gördüklerime inanamıyorum. Aha, bu yeni yüz ifadesi mi? Allah'ım ben gördüklerime inanamıyorum ya Rabbim. Allah'ım ben gördüklerime inanamıyorum. Çok güzel. Sauna var. Zaten yazıyordu saunanın olacağı. Oo, bir saniye, bu ne? Bunu nasıl yapacağız biz? O kaydıraktan nasıl kayacağız biz? Ay, çok güzel. O kaydıraktan gerçekten öyle mi kayacağız acaba? Ay nasıl olacak çok merak ediyorum. Çocuklara bak ne tatlı. Su parkı olacağını zaten biliyorduk Queen'lerim. Ama böyle ben nasıl olacağını gerçekten çok merak ediyordum. Böyle olacak. Aa ne tatlı. Deniz kızı.
Ya kafe. Kafe derken bundan mı bahsediyormuş Toca Boca'm? Ya aa, kulüp. Gece kulübü sonunda. Oh my god. Sonunda. Çok güzel ya. Ya inanmıyorum ama ya. <laughs> Çok tatlı değil mi ya? Bitme ne olur bitme. Of bitti. Ya kapanış ekranı bile çok tatlı. Böyle bir şey olamaz ya. Detaylı incelemeye geçelim Queen'lerim, böyle bir şey olamaz ya. Gerçekten böyle bir şey olamaz. Ben hayatımda bu kadar güzel bir şey görmedim. Gerçekten bu kadar güzel bir şey görmedim. Ee, ne zaman baş... Bir saniye yavrucuğum. Şöyle bir yapabilirsek. Evet. Heh, şimdi trailer'ın trailer nerede başlamıştı? Ben trailer'ın on iki şöyle azıcık ilerletelim. Şeyi göstereceğim çünkü detayları inceleyeceğiz Queen'lerim. Detayları hızlı inceleyelim. Şöyle x iki hızını alayım ben. İnceleyelim. İlk öncelikle şundan bahsetmek istiyorum ki Queen'lerim, bir saniye durdurabilirsem. Şuradaki kızın galiba ağzı yeni, ağzını görüyorsunuz. Saçları yeni, saçları mükemmel. Ee, ve üstündeki mayoya ben bittim. Gerçekten kızın üstündeki mayo beni benden aldı. Bu bir. İkincisi görmüş olduğunuz gibi şurada e, Cuma günü hediyesinden çıkan Rita temalı kıyafet var. Rita sana bayılıyorum. Rita'ya bayılıyorum biliyorsunuz zaten. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz hediyeleri verileceği için e, bu buna da dikkat çekilmek istemiş galiba. Devam ettirelim. Şu e, Leon'un elindeki topu eli, ay, söyleyince kelime <laughs> bulamıyorum. E, şu çocuğun üstündeki gömlek mükemmel. Bunun üstündeki şu karpuzlu şey çok güzel. Devam, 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 devam. Burada e, Queen'lerin kurdele kesme töreni yapıyorlar. Ay. Evet, detaylı inceliyoruz. Bunu gördü ve bayıldılar. Ben de görsem bayılırdım. Evet, burada durduralım bir saniye. Durdurabilirsem. Çok e, şey bir saniye. Dur, dur. Bütün trailerlarda bu oluyor. Ha, tamam. Queen'lerin bahsedilen alışveriş merkezi buymuş. Yani açıkçası ben böyle daha gösterişli olmasını falan bekliyordum. E, bu birazcık sahil tarzında olmuş. Ama olsun, yine de çok güzel. Toca Boca'nın yaptığı her şey güzeldir. Şu alışveriş e, için kullanacak, kullanacağımız şunlara bayıldım. Yani alışveriş poşetleri var ya, paketleri. Onlara bayıldım. Arkadaki şu karpuzlu mayo gerçekten çok güzel. Onun yanındaki şu da çok güzel. Yani tam yazlık olmuş. Mükemmel olmuş. Devam ettirelim. Ee, burada yıkanma yerleri falan var. Duş yerleri. Burada da çocuklar oynuyor. Burada da büyük annemiz e, şey yapıyor. Güneşleniyor galiba. Ve bakar mısınız? Üç katlı. Devam.
Devam. Ha, burada da spor salonu var işte Queen'lerim. Spor salonu dediğimde spor kulübü gibi bir yer. Ee, ve şurada da şundan bahsetmek istiyorum. Bakın kaldırırken yüzüne şöyle bir şey oldu. Bu da yeni bir yüz ifadesi olabilir diye düşünüyorum. Devam ettirelim. Yeni e, yüz ifadesi. E, burada bir tane meyve suyu sıkacağım var. <laughs> Niye öyle konuştum? Ee, burası işte spor kulübü Queen'leri ve şu erkeğin üstündeki havlu mükemmel değil mi? Bir, bir tane bir havlu bu kadar güzel olabilir gerçekten. Su fıskiyeleri falan var. Ee, burası dediğim gibi az önce de bahsetmiştim, spor kulübü. Spor aletleri falan var şurada. Devam ettirelim. Ve e, şuradaki radyo nedense dikkatimi çekti. Buraya, yani bu mekanın müziğini çok merak ediyorum. Şu an size saçma gelebilir ama ben mekanın müziğini şey yapıyorum ya, merak ediyorum. E, şurada bir tane sıcaklık şeyi var. Sıcaklık ölçer ki e, hava çok sıcak olacak büyük ihtimalle. O ne, o ne alaka be? <laughs> Saçma sapan şeyler söyledim, evet. Neyse. E, şuradaki şeyi, burada sauna var. Görüyorsunuz Queen'lerim. Zeke, Leon ve Neri saunada oturuyorlar. Sauna da çok güzel. Zaten bir tane sauna vardı. Ben böyle daha büyük bir şey beklemiyordum açıkçası. Ama olsun, Toca Boca'nın yaptığı her şey güzeldir. Ee, burada buradaki olayı ben gerçekten şu an kavramaya çalışıyorum. O su kaydırağına biz nasıl çıkacağız? O su kaydırağından biz nasıl kayacağız? Gerçekten en çok merak ettiğim konu o olabilir. Bakın görüyorsunuz burada su parkı var. Yani su kaydırağı falan var Queen'lerim. Açıkçası daha değişik olmasını bekliyordum ve bir saniye. Şuradaki şeyin tatlılığına bakın. Çanta var, bu bir. Ee, ve güneş kremi de var, bu iki. Şuradaki çocuk ee, çocuk oturak yok, çocuk sandalyeleri, aynen çocuk sandalyeleri, bunlar çok tatlı. Kafe olarak bahsedilen yerde buraymış. Burası da çok güzel, sevdim. Ee, ve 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 en çok dikkatimi çeken yer nedense bu kulüp oldu. <laughs> Gece kulübüne benziyor azıcık yani, öyle yanlış anlaşılmasın ama Toca Life'a böyle bir yerin gelmesini istiyordum. Çünkü yoktu yani böyle bir yer. Ve ooo, Queen'lerim şuradaki şeye bakar mısınız? Yerdeki e, çantaya bakın. Çok çok güzel. Gerçekten çok çok güzel. E, burada işte şey var, yine su kaydırağı falan var. Böyle atlıyorlar falan. Öyle yani, bu kadardı Queen'lerim. Açıkçası e, ben daha farklı bir şey bekliyordum. Yani <clears throat> bu tarzda bir şey beklemiyordum. Zaten izlerken de belli etmişimdir. Ben böyle daha lüks bir şey falan bekliyordum. Ama bu da tabii ki de çok çok güzel. Yaza çok uymuş. E, böyle yani bence çok güzel ve çok büyük bir şey. Kafe geliyor, sauna geliyor, alışveriş merkezi geliyor. Yani tabii çok büyük bir alışveriş merkezi değil ama yeni alışveriş yapabileceğimiz bir yer işte. Öyle.
Ee, ben beğendim. Yani Toca Boca'nın yaptığı her şeyi beğeniyorum. Bunu da beğendim Queen'lerim tabii ki de. Siz de beğendiniz mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ee, ve elli sekiz dislike. Evet, bu konudan da bahsedeceğim. Ya bir insan neden Toca Boca'nın ilk gösterimine dislike atar? Allah aşkına. Ben bunu Instagram'da da paylaştım. Hayır yani bir insan niye Toca Boca'ya kin besler? Çünkü izlemeden dislike atmanın e, tek açıklaması vardır. Nefret ve kin ya da kıskançlık. Neden bir insan Toca Boca'ya bunları yapabilir ya Allah aşkına? Toca Boca sadece bizi eğlendirmek istiyor. Sadece çocuklara doğru şekilde içerik yapmak istiyor. Ve siz gidip dislike atıyorsunuz. Bu ne yani? Bu ne? Azıcık adam olun ya. Azıcık adam olun, yoksa adam ederim. Vallahi adam ederim. Evet, nefesim gidiyor <laughs> şu anda, burnum tıkanıyor, bir şey oluyor. Çok heyecanlandım herhalde. Um, neyse böyleydi yani Queen'lerim. Çok sevdim. Ne zaman geleceğini bilmiyorum ama gelince satın alacağım. O yüzden en önce videosunu ben çekeceğim ve um, B F F Day, hani B F F günü videosu vardı ya, onun ikincisini burada çekmeyi düşünüyorum. Yani B F F Day iki burada çekilecek. Haberiniz olsun. Um, yaza hoş geldin partisini de en yakın zamanda atacağım Queen'lerim. Hiç merak etmeyin. Onun üstünde çalışıyorum şu anda. Harika bir video olacak o da. Ee, bugün çekemem çünkü telefonumun şarjı azalıyor. Ama yarın mutlaka onu çekeceğim ve inşallah ekran ters dönmemiştir. Her neyse böyleydi yani Queen'lerim. Hepinizi çok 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 seviyorum. Umarım hem videoyu hem trailer'ı beğenmişsinizdir. Ee, gelecek yeni sürümü de beğenmişsinizdir umarım. Ee, böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizi seviyorum. Bay bay. Ha bir de abone olmayı unutmayın. Ha bir de TikTok hesabı açtım Queen'lerim. Ee, onun linkini de aşağı koyarım. Oraya da abone olursanız sevinirim. Hepinizi çok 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 seviyorum. Öptüm, bye.